Peki, mükemmeliyetçilik bir hastalık mıdır? Mükemmeliyetçilik iyi bir şey midir? Yoksa işlevsel olmayan, uyumsal olmayan bir şey midir? Her ne kadar günlük yaşamda mükemmeliyetçilik kavramı bazen sanki olumlu bir e, özelliği ifade edermişçesine kullanıyor, kullanılıyor olsa da e, psikolojide e, mükemmeliyetçilik işlevsel olmayan ve uyumsuz bir e, kişilik özelliğini tanımlamaktadır. E, mükemmeliyetçiliğin pek çok psikolojik ve psikiyatrik problemle e, direkt bir ilişkisi vardır. E, depresyon, yeme bozuklukları, anksiyete bozuklukları gibi pek çok psikiyatrik e, problemi, psikolojik problemi yaşayan insanların mükemmeliyetçi bir kişilik özelliğine sahip olduğu gözlemlenmektedir.